Bu dersimizde paragrafta yardımcı düşünceyle devam ediyoruz. Yardımcı düşünce ana düşünceye bağlıdır. Yani ana düşüncede nefret kötü bir şeydir dedikten sonra yardımcı düşüncenin nefret iyi bir şeydir deme şansı yok. Ana düşünce neden bahsediyor? Hangi düşünceyi savunuyorsa yardımcı düşünce de onu savunur. Ana düşünceyi aydınlatmak, yani detaylandırmak, her yönden onlara ilişki kurmak için yardımcı düşünce vardır. Ana düşünce yardımcı düşünceye bir ayrı olmaz. Ana düşünceyi unutmamamız gereken ters düşemeyeceği. Yardımcı düşüncenin ana düşüncenin sınırını aşamayacağı konusunda hemfikir olmamız gerekir. Nasıl sorarlar? Yardımcı düşünce ile ilgili sorular biz önce ne yapacağız? Konuyu bulacağız. Ana düşünceyi saptayacağız. Sonra ana düşünceyi artık konu ya da oradaki ana düşüncenin şekline göre biz bunları gruplandırırız. Bunu da söyledikten sonra size bir tüyo vereyim. Yardımcı düşünceyi soruyorlar, size soracaklar. Bunlar her zaman da sorma ihtimalleri var. Önce soru kökünü bir okuyun. Soru kökünü okuyup bitirdikten sonra seçenekleri okuyun. Daha sonra parçayı okuyun. Aklınızda bulunsun. Soru çözerken hem zaman kazandırır size hem de soruyu doğru cevaplama oranınızı artırır. Bir yardımcı düşünce. Konu dışına çıkar, ana düşünce ya da yardımcı düşünceler herhangi birine ters düşerse tabii ki burada ne olacak? Paragrafın o konu bütünlüğü bozulur. Öyle değil mi? Ha, sizden bunu ister. Hangisine değinilmemiştir der. Hangisi çıkarılamaz der. Hangisi söylenemez der. Sorunun genellikle olumsuz mantıkta biter. Bunların altı çizili olmak zorundadır. Burada kuraldır bu. Altı çizili olur. Bakın nasıl sordular. Tüketim kültürü şiiri az çok dışlamıştır. Bakın soruyu şu an yanlış okuyoruz, öyle değil mi? Hemen fark ettiniz. Ne yapmamız lazımdı? Önce sorunun kökünü okuyacaktık. Bu parçada şiirle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Değinilmemiştir. Altı çizili. Bazen buradan değinilme kısmını keser. Yani satır sonuna getirir. Miştir kısmını burada bırakır. Burayı doğru okuyun. Bu parçada şiirle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir?
Toplumsal değişmelerden etkilendiğine, okur sayısının azaldığına, şiir beğenisi tam olarak tam gelişmemiş okurların elendiğine, nitelikli olanların varlığını koruyacağına, her dönemde çok sevilen bir tür olduğuna. Seçenekleri okudum. Benden ne istemediğini biliyorum. Parçayı okuyorum. Tüketim kültürü şiiri az çok dışlamıştır. Televizyon, sinema, gazete gibi kitle iletişim araçlarının doğurduğu bu kültür, şiirin okur yitirmesine yol açmıştır. Ancak bilelim ki şiir yalnızca sahte okurlarını yitirmiş, gerçek okurlarını korumuştur. İşte bunun içindir ki benim şiirin geleceği açısından hiçbir kaygım yok. İyi şiir gerçek okuruyla yaşamını sürdürecektir. İkinci cümleye baktığınız zaman televizyon, sinema, gazete gibi kitle iletişim araçlarının doğurduğu bu kültür şiirin okur yitirmesine yol açmıştır dediği yerde bakın toplumsal değişmeler bunlar? Evet. Bunlar etkilemiş mi? Evet. Okur yitirmesine yol açmıştır demiş. Evet. O zaman okur sayısı azaldığını? Evet. Yani A ve B seçeneği bu cümleden gitti. Şiir sahte okurlarını yitirmiştir diyor. Yani şiir beğenisi tam gelişmemişlerin elendiğine. Ben ne söyledim? Cümlede anlamda, sözcükte anlamda eş anlamlarını. Aynı cümlenin birbirine benzer cümlelerin bir arada yani onun eş değerini düşünün dedim. Bakın demiş ki sahte okur demiş. Şiir beğenisi tam olarak gelişmemiş okur. İkisi aynı şey. O zaman C'yi de ele bakayım oradan. Nitelikli olanların varlığını koruyacağına bak iyi şiir gerçek okuruyla yaşamını sürdürecektir. Ondan önce ne söylüyor? İşte bunun içindir ki benim şiirin geleceğine yönelik bir kaygım yok diyor. Yani nitelikli olan okur zaten şiiri hala sevecektir. Bu yüzden diyor nitelikli olan şiirler varlığını koruyacaktır. Ama her dönemde çok sevilir gibi bir şey söyledi mi hiç? Parça genelinde böyle bir şey çıkardık mı sonuç? Hayır. Yine çıkmış bir soruya bakalım. Yine soruyu çözerken mantığımız aynı. Önce seçenekleri okuyacağız sorudan sonra. Bu parçada söz edilen romancıyla ilgili olarak hangisi söylenemez? Yine olumsuz. Yine parçada ana yardımcı düşünceyle ilgili soru burada.
Çevresindekilerin değerlendirmelerine önem vermektedir. Roman yazma sürecinde her şeyle bağını koparmaktadır. Romanlardan kazandığı parayı ailesi için harcamaktadır. Romancılığı babalık duyarlılığını engellemektedir. Sık sık ekonomik sıkıntı içine düşmektedir. Bir bakacağız. Seçeneklerden 3 aşağı 5 yukarı ben ne istediğini bulabilirim. Okuduktan sonra aklımda tutarsam bunları eleyerek giderim. Babam yeni bir roman yazmaya başlamışsa gözü hiçbir şey görmezdi. O andan itibaren yeni dünyası o roman olurdu. Bizler de annemizin uyarısıyla evde çıt çıkarmadan otururduk. İki katlı ahşap evde saatlerce daktilo tuşlarının çıkardığı ses duyulurdu. Babam romanını bitirdikten sonra onu ev halkına okumayı alışkanlık haline getirmişti. İlk tepkileri bizlerden almayı çok severdi. Yapıt bittikten sonra son kontrollerini yapar, sabahın erken saatinde evden çıkardı. Romanı herhangi bir yayın evine satmış, para da almışsa bu ev halkı için bir sevinç kaynağı olurdu. Babam eli kolu dolu gelir, mutfağın yüzü gülerdi. Birikmiş 3-5 aylık ev kirası yatırılırdı. Bu bolluk dönemi uzun sürmez, kısa bir süre sonra yeniden sağa sola borçlanılırdı. Çevresindekilerin değerlendirmelere önem veren birisi miymiş bu? Böyle bir şey söylenebilir mi? Bize okuturdu diyor. Yani babam romanını bitirdikten sonra onu ev halkına okuturdu. İlk tepkileri bizlerden almayı severdi diyor. Demek ki değerlendirmesine önem veriyormuş. A seçeneğini eledim. Roman yazma sürecinde her şeyle bağını koparmaktadır. Gözü hiçbir şey görmemek zaten dış dünyayla bağını koparmak demekti. Bunu biliyoruz. Romanlardan kazandığı parayı ailesi için harcamaktadır. Evet. Bunu söylüyor. Ev halkı için sevinç kaynağı olurdu. Eli dolu, eli kolu dolu gelirdi diyor. Mutfağın yüzü gülerdi diyor. C seçeneğinde var. Şimdi son cümleyi okumanızı istiyorum. Bu bolluk dönemi uzun sürmez. Kısa bir süre sonra yeniden sağa sola borçlanırdı. Yani bu kişi ya da bu aile sık sık ekonomik sıkıntı içine düşüyor. Ama romancılığı babalık duyarlılığını engellemektedir dedi mi hiç? Yani babalık duygusundan bahsetti mi? Hayır. O zaman doğru cevabımız Denizli seçeneği olacak.